Evet, Fatih Anadolu Lisesi'nin değerli idaremiz, müdürümüz, müdür yardımcımız ve değerli öğretmenlerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler. Şimdi Atatürk'ü anma etkinliğimizde Atatürk'ün kendisini anlatan ve onun yaptıklarını ve onun liderliğinin ve özelliklerini anlatacağız, anlayacağız. Bu yüzden öncelikle Mahsuni Şerif'in bir türküsü var, Sarı Saçlım Mavi Gözlüm diye. Öncelikle onu seslendireceğiz. Sonra Mağusa Limanı'nı Atatürk'ümüze, atamıza ithafen söylemiş olacağız. En sonunda da Arda ve Esra arkadaşımız da Fikrimin İnce Gülü'nü seslendirecekler. İyi dinlemeler diyelim.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlım, mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlım, mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlım, mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Kurban olam yürüdüğün yollara, kara peçe yakışmıyor kullara. Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, uyan bak bizim hallara. Sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, uyan bak bizim hallara. Sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Limandır liman aman aman, Mağusa limanı. Limandır liman aman aman, beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi kuşak yarasına dayanmaz oldun.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Çalındı Çaydan aşağıya. Aman aman. Aman ölüm zalim ölüm, üç gün var Al başımdan bu sevdayı, götür yâre.